Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeniden birlikteyiz. İşte beklenen an geldi ve Isuzu N P R kamyonetle karşı karşıyayız. Erpiliç kaplamamızla. Evet. Gördüğünüz gibi terminale geldik. Hangi terminalde olduğumuzda tabii ki şöyle gördüğünüz gibi Erpiliç. Neredeyiz hemen onu söyleyelim. Ataş Türkiye haritasında gördüğünüz gibi Kocaeli'deyiz. Kocaeli'den Yalova terminaline gideceğiz. Burada tavukları verdik bu terminale. Tam işte gördüğünüz gibi arka tarafa. Bu terminalden çıkacağız. İşte taksi durakları. Hem Kocaeli terminalini göstermek istedim size. Burada zaten güle güle hayırlı yolculuklar diye yazıyor. Hem de burada işimiz tavukları bıraktık. Evet, şöyle dörtleri kapatalım. Animasyonu direksiyon biliyorsunuz. Şöyle deadbeat kokularını da koyduk. Geri görüş kamerası var biliyorsunuz araçta. Şöyle çalıştırdık. Kendine has bir motoru var. Gördüğünüz gibi geri kamerası var araçta. Aynen bu şekilde saatimiz onu yirmi yedi geçiyor. Genelde gündüz kullanıyorum biliyorsunuz. Daha güzel oluyor gündüz yolculukları. Şöyle aracımız da bu şekilde gördüğünüz gibi taksiciler de burada müşteri bekliyor. Bir tane otobüs var. O da sırasını bekliyor. Ve biz de artık yavaş yavaş şöyle hareket edelim. Kornası da orijinal. Bir diğer kornası da o şekilde. Yapımcısı Deadbeat. Ücretli bir mod biliyorsunuz. Geçenlerde bayram hediyesi diyelim. Yani şimdi yeni alacak olan arkadaşlarıma, kardeşlerime müjde olsun tabii ki o. Eskiden sadece bu araç vardı. Ama şimdi yanında artık Mitsubishi Fuso da var. Center. Evet, artık şöyle rahat rahat gidebiliriz. Isuzu N P R çok fazla istek geldi biliyorsunuz. Ben de böylesine güzel bir aracı Türkiye haritasında sürmek istedim. Ataş Türkiye haritasında. Aynen. Erpiliç. Camda biliyorsunuz çatlak daha önceden de var. Evet, yaklaşık iki yüz sekiz kilometre.
Evet, Kocaeli keşfedildi. Yani dediğim gibi ilk defa şöyle görmeyen arkadaşlarım var. Hem bir yandan haritayı tanıtıyorum. Yani harita dediğim gibi güzel olmuş. Ataş Türkiye haritası. Bu şekilde araç olduğu zaman yerli haritayı tercih ediyorum. İşte Kocaeli gişelerden de geçtik. Evet, Kocaeli gişeleri. Evet, moda göre mesela Brezilya tarzı arabalar olduğu zaman tırlar, onları o Mapa C'yi boya aktarıyorum. Yerli tır olduğu zaman Ataş Türkiye haritasına geçiyorum. Otomobil olduğu zaman çekimleri otomobil yamalarını da Ütopya haritasında kullanıyorum. Yani bu şekilde bir sistem kendimce yaptım. Öyle devam ediyorum. Tabii ki bayağı bir elden geçmeler olmuş. Yani geçen sefer zaten Mitsubishi Fuso Canter'da göstermiştim. Bir sürü eklenti, slotlar, seçenekler yani dolu. Bu Isuzu'da da aynı şekilde, Mitsubishi'de de aynı şekilde bol bol seçenek var. Onun için dediğim gibi tekrar söylüyorum, araç ücretlidir. İndirme linkini açıklamada bulacaksınız zaten. Oradan zaten sayfaya ulaşıyorsunuz. Evet. Şöyle bir dışarıdan gözükmüyor. Evet, içeriden bakalım. Evet, fizik de var. Hem de bayağı bir fizik var.
Evet, biliyorsunuz Ütopya haritasında Chevrolet otomobil yaması çektik ama efsaneydi. Yani hem araç olarak hem harita olarak hem manzara olarak her şey mükemmeldi. Orada da malikaneden hem şirketimiz hem malikane vardı. Oradan hareket ettik. Şöyle çok herkesten uzak, dağ başında olan otele kafa dinlemeye gittik. O videoyu da zaten kanalımda bulabilirsiniz. İzlemeyenler varsa mutlaka izlesin. Evet, İhsan Ataş'a da buradan kocaman selam olsun. Harita yapımcısı, onun da emeğine yüreğine sağlık diyorum. Çok güzel bir harita yapmış. İnşallah daha da böyle genişler harita. Aynen bu şekilde. Yani gayet düzenli bir harita olmuş. Bunu her defasında dile getiriyorum. Yani sıkıntılı olan yeri de söylüyorum. Zaten İhsan da iyi bilir. Ama gayet hoş, güzel olmuş. bir nokta kırk sürümü. Umarız bir nokta kırk bir sürümünde yeni şöyle memleketim İzmir'e doğru bir şeyler olur diye umuyorum. Bakalım ne olacak. Tabii ki göreceğiz. Evet, direksiyon animasyonu zaten. Geri görüş kamerası var. Sakın aracı aldıktan sonra herhangi bir sitede paylaşmayın. Patent Deadbeat abimizde olduğu için başınızı ağrıyabilir. Bunu da şimdiden size söyleyeyim.
Evet, görüyorsunuz animasyonu Isuzu. Isuzu dalgalanıyor. Evet, araçta gördüğünüz her yer değişiyor. Onu da söyleyeyim. Yani şu kol tut-, tutacağından direksiyona kadar, gövdeye kadar, koltuklara kadar, desenlere kadar, kapı tutamağına kadar her şey değişiyor. Yani hemen hemen bir tek tek uğraşsak bir iki saati bulur. Slotlardan tutun da iç dizaynı değiştirene kadar inanın her şeyden bol bol var. Jant seçeneği, kaplama seçeneği, her şey. Bana da sürpriz oldu Mitsubishi Fuso Canter. Gerçekten harika olmuş. Evet. Yalova'ya geldik. Evet, otogar sola diyor zaten, siz de görüyorsunuz. Evet, şöyle bir dışarıdan bakalım. Evet, Yalova şehirler arası terminal. Burada da otobüsler var zaten. Aynen. Evet, bizim tabii ki burada karşıdaki büfeyle işimiz var. Şöyle biz en sona geçeceğiz. Ve malzemeleri de biz buraya teslim edeceğiz zaten. Kafeteryaya.
Evet, şöyle bir stop edelim. Gördüğünüz gibi animasyon devreye giriyor direksiyonda. Aynen şöyle dörtlerimizi de yakalım. Evet, dediğim gibi aracın yapımcısı Deadpit abimize çok selam olsun. Eline emeğine sağlık. Yeni biliyorsunuz bayram hediyesi diyelim artık. Mitsubishi Fuso Canter kamyoneti de aynı şekilde iki araç bir, bir arada, linki zaten açıklama kısmında bulacaksınız. Şöyle biz de bitirelim. Evet, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Sakın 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 bildirimleri kapatmayın. Bildirimleriniz açık kalsın. Sırada da çok güzel araçlar gelecek. O yüzden yani takipte kalın, kaçırmayın. Yeni gelecek olan modları mutlaka izleyin. Hatta indirip deneyin. Çok güzel modlar sizleri bekliyor diyebilirim. Sürpriz olsun. Evet, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.